Ya sana bir kitap hediye edene bile bir teşekkür ediyorsun. Yani sana dünya ahiret saadetin reçetesi olan Hazreti Kur'an'ı getiren Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bir teşekkür mahiyetinde ismi zikrolununca salavat getirmek çok mu zor ya? Zor geliyor, zor. He? Salavat getirmeyi bırak. Peygamber Efendimiz'den bahsederken Efendimiz diyemiyor adam. Hazreti diyemiyor adam. Peygamber şöyle yaptı, Muhammed böyle dedi. Haşa ve kella. Böyle diyenler var mı? Maalesef. Maalesef var arkadaşlar ya. He? Bir de mesela ne olmuş? Evvelce Arkadaşım Muhammed diye bir program yapmışlardı. Haşa ve kella. Hiç duydunuz mu onu bilmiyorum yani. Arkadaşım Muhammed. He? Bir de buna kılıf bulmaya çalışıyor yani. Niye arkadaşım demiş. Profesör ya. He? Yani minareyi çalıp kılıfını hazırlıyor. O kılıf, o çorap halbuki başlarına geçer Allah muhafaza. Evet. Ha. Arkadaşım Muhammed, arkadaş. Sahabe de arkadaş diyor. Hani ayet-i kerimede geçiyor ya. Mevla buyurdu ya hani mağaradayken izhüma fil gâr. Hani o vakit onlar mağaradaydılar. İz yekûlü li sahibihi. Hani arkadaşına, sahabesine diyordu. La tehsen innallâhe ma'na. Üzülme, mahzun olma, Allah bizimle beraberdir. Diyordu ya. Şimdi oradaki arkadaşı getiriyor, arkadaşı Muhammed'e çeviriyor. He? Arkadaşım Muhammed haşa. Bunu Ebu Bekir radıyallahu anh demiyor ki. Allah diyor Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim'de bunu Mevla bize anlatırken Allah-u Teala diyor ve burada Ebu Bekir radıyallahu anh da kıymetini ifade ediyor. Yani Muhammed Mustafa'nın arkadaşı. Allah öyle diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne demişti? Hazreti Ömer döneminde adalet güneşi her tarafı kapladı ve Hazreti Ömer o kadar övmeye başladılar ki Ebu Bekir radıyallahu anh da neredeyse üstüne çıkaracaklar. Hazreti Ömer çıktı bir gün ne dedi? Vallahi Ebu Bekir'in öyle bir 3 günü var, Ömer bütün hanedanını feda eder onlara kavuşabilmek için. Hangi 3 gece? Sevr Dağı'ndaki 3 gece. İşte bu اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ اِنَّ اللّٰهَ مَعَنَا ayetinin muhatabı olarak. Ha, şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe şöyle diyordu başlarda. Ey Muhammed, ey Ebel Kasım, ismiyle hitap etmek vardı. Ama şimdi din daha tamamlanmadı. Ayetler geliyor. Allah-u Teala ayetlerle sahabeye bir takım meseleleri öğretiyor. Ve bakın Mevla ne buyurdu? Nur suresi 63. ayette estağfirullah. La tec'alû du'a'er rasûli beynekum ke du'âi ba'dıkum ba'da. Peygamberi kendi aranızda birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın.
Öyle çağırmayın. Mevla bunu yasakladı. Bu sefer sahabe ne demeye başladı? Ey Allah'ın peygamberi, ey Allah'ın Resulü demeye başladılar. Ayet geldikten sonra. Peki bazıları ne dediler? Fidaka ummi ve ebi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ya arkadaşım Muhammed he. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah dediler ve feda ettiler. Hicret nasıl yapıldı zannediyorsun? Tarlalarını, tapalarını, evlerini, barklarını, dükkanlarını, işyerlerini neyse hepsini bıraktılar ve ne yaptılar? Medine'ye gittiler. Annelerini, babalarını terk ettiler tabii. Bedir Savaşı'nı görmüyor musun? Bir tarafta baba var, bir tarafta evlat, bir tarafta amca var, bir tarafta yeğen, bir tarafta abi var, bir tarafta kardeş. Kanlar aynı ama aynı Allah'a, peygambere inanmadıkları için saflar demek ki ayrıldı. Evet kıymetli kardeşlerim. Onun için Resulullah'tan bahsederken çok dikkatli konuşmak lazım. Haddi aşmamak lazım. Edepsizlik yapmamak lazım. Anlamadan amellerin sıfırlanır. Allah diyor Celle Celaluhu. Evet, Hucurat Suresi 2. ayet. Ne buyurdu? Mevla Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Onun sesinin üzerine çıkarmayın. Ve la teşheru lehu bil kavli kecehri ba'dukum ba'da. Birbirinize bağırdığınız, yani yüksek sesle konuştuğunuz gibi onunla yüksek sesle konuşmayın. Yoksa en tehbeta a'malukum ve entum la teş'urun. Yoksa farkında olmadan amelleriniz boşa gider. Ya arkadaşım Muhammed öyle mi? Bu ayet geldikten sonra, yani sen boş ver ismiyle hitap etmeyi, konuşurken bile sesini yükseltemezsin. İsmiyle hitap edemezsin. Ayet bunları ne yapıyor? Bize yasaklıyor. Allah-u Teala edep öğretiyor. Amelleriniz boşa gider diyor. He? Amel edersin. Alnını secdeden kaldırmazsın ama faydasını görmezsin. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gereken hürmeti, saygıyı göstermediğinden dolayı. Bu ayet nazil olunca Hazreti Ömer radıyallahu anh konuşurken fısıltıyla konuşuyor. Fısıltıyla. He? Bu ayete bir muhatap olursam, Allah muhafaza, ya amellerim haptolursa. Görüyor musun? Tercüman lazım, dinle, iyi kulak kesilmek lazım konuşurken yani. Evet.
Şu hadis-i şerifi de arz edeyim, hitama erdirelim. Evet, Resulullah'a hürmet etmeyen, ismi anıldı salavat getirmeyenler nasipsiz kimseler elbette. Ama Resulullah'ın adı zikrolunup da salavat getirmeyenler de nasipsiz kimseler ve bunlara da tehdit var. Nasıl tehdit var? Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, "Ragime enfu raculin zükirtu indehu felem yusalli aleyh." Yanında adım zikrolunup da bana salavat getirmeyenin burnu sürtülsün diyor. Salavat getirmemek en büyük cimrilik. Resulullah ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? El behilu men zükirtu indehu felem yusalli aleyh. Yanında adım zikrolunup da salavat getirmeyen en cimri insan. Gerçek cimri bu. Bak cebinden bir şey çıkmıyor. Kuruş çıkmıyor ya. Zaten dilin ıslak yerde. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii sizi tenzih ediyorum. Bizim cemaatler alışık. Ama ağzı alışık olmayanlar var yani. Resulullah'ın ismi zikrolunca salavat getirmek lazım. Getirmedi. Cimri adam. Pintinin teki.